Bizim burada kırılan bir demirimiz vardı. Onu almaya geldik. Burada yüzdürmüştük. Garibim de burada. Bayağı sağlam kaynatmıştım da e, çekicinin halatıyla çekerken takıldı buraya. Takılınca da kaynak yerinden kırıldı. Yoksa bu bayağı sağlam olmuştu. Asıl sorun şu menteşelerdeydi. Neyse gidelim projeye devam edelim. <laughs> Ulan ben bu motoru bu sularda yüzdürmezsem bana da Mustafa Sultan Hazretleri <laughs> demesinler. Geçelim abi dükkana. Bizim Fatih Sultan Mehmet Han'dan ne eksiğimiz var? Sonumuzun geldiği an demektir bu an. Şimdi adam hiçbir teknoloji olmadan yapmıştı. Bizdeki teknolojilerin haddi hesabı yok. Biz ona rağmen karada yürüyeni batırdık. Abi kolay gelsin. Geçelim dükkana. Şöyle bir tane de motor takacağım arkasına. Böyle tekerde gideceğim böyle. Tek teker alacağım. Böyle oynaya oynaya gideceğiz. Evet arkadaşlar, dün başarısız olmuştuk. Bugün projemize hızlı bir şekilde devam ediyoruz. Tekrardan güçlendireceğiz. Menteşelerimizi değiştireceğiz. Ee, kaynak yerlerini daha da güçlendireceğiz. Ondan sonra tekrardan kanolarımızı bağlayıp tekrardan bir ay süre zarfı dolmadan motorumuzu e, denize salacağımızı söylemiştik. Bu bir ay süre zarfından daha kısa olacak inşallah. Ama bu sefer Allah'ın izniyle yürüteceğiz. Hızlı bir şekilde kaynağımızı yapalım. Şasemizi daha da güçlendirelim. Ondan sonra menteşeleri bağlayalım. Ve hemen ardından da kanoları getirip çatısının üzerine bağlayalım arkadaşlar. Spontane. Adamlar diyor yağmurda çalışmıyor. Motor dün denize düştü. Çıkardık, bastık, çalıştı vallahi. Helal olsun R K S'ye. Geçelim. Arkadaşlar motorumuzu yatırdık. Şimdi buradan buraya da destek atacağız. Şaseyi daha çok güçlendireceğiz. Bu ne lan?
Abi bu ne?
<laughs>
Abi ver gibi. Bakayım.
Al götür şeye ver.
Aç edersen ana bunu.
Çiğdem Hanım, Muhammed Say falan ver. Pişirip yeriz. Midye var mı başka?
Abi kaç tane orada?
<laughs>
Bir abi abi. Altı yedi tane rahat var burada abi. Var.
Pişirsinler.
Abi al.
Şimdi buraların desteğini de atalım arkadaşlar. Ondan sonra tekrardan Doğukan salacağız.
İnşallah abi.
İnşallah abi. Maşallah bayağı sağlam oldu. <laughs> Öncekine de öyle demiştik ama bu gerçekten sağlam oldu. Devam.
Başlattım.
Arkadaşlar e, motorumuzun şasisini güçlendirdik. Şasimiz bayağı bayağı güçlü oldu Allah'ın izniyle. Şasiden dolayı daha da sıkıntı yaşamayacağız. Bunu garantiledik. Şimdi dışarıya alalım. Dışarıda ışığın altında gösterelim. Gel.
Güzelce şuraları bir çek Doğukan. Kaynağımızı güçlendirdik. Önden arkadan nereden şöyle bir görüntü al. İyi mi? Tamam şimdi yeterli. Gel buraya. Tırın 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 gel.
Sinan Kaya. Geldik buraya kaya
Ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
Kanolara bak be, kanolara bak. üç metre. <laughs> Benim boyumdan iki tane.
Yok.
Arkadaşlar kanolarımızın içine nasıl oldu bilmiyorum ama su girdi. Neyse biz suyu buradan tahliye deliği yaptık. Deldik yani. Bir daha su girecek orada. Neyse orayı bir şekilde kapatacağız. O önemli değil de asıl suyu nereden alıyor? Önemli olan o. Buralara baktım. Buralardan alma gibi bir durum söz konusu yok. Muhtemelen kanonun şurasından alıyor yaklaş. Zaten bunda yoktu da. Burada çok su vardı.
Bunda var. Bunda da az çok var. O delik var ya.
Tamam yani toplasa bir bardak yoktu.
Aşırı şok yok.
Bak şurası kırık. Muhtemelen buradan aldı suyu. Buraları da güzelce bir silikonla şey yapacağız. Bir de öbüründe şöyle bir delik vardı. O kadar su da kesin buradan almıştır. Neredeydi o? Şu.
Onu da ben gördüm.
Bak şu. Görüyor musun? Şurada bak. Üflüyorum. Tuzlu su.
Yok vallahi.
Orayı da kapatacağız. Oradan almıştır o suyu. Onu da oradan alıyor muhtemelen. Onun haricinde kanolarımızı bağlamaya geçelim arkadaşlar. Güçlü bir menteşeyle tabii. Gidelim gel.
Ve sıradaki müşterimiz.
Gel bakalım.
<laughs>
Arkadaşlar motorumuzun şasisini bitirdik. Şimdi kanolarımızın montajını yapacağız tekrardan. Çok sağlam bir menteşe aldım. Bununla tır bile çekeriz Allah'ın izniyle. Bunları takacağız buraya. Kaynatacağız yani. Ondan sonra tekrardan denize hazır oluyor herhalde. Bir ay dedik, bir günde bitirdik lan. Gerçekten kendimi tebrik ediyorum.
Ben de.
Sen de. O da kendini tebrik ediyor. Evet arkadaşlar, motorumuzun menteşelerini kaynattık. Yani sol tarafı yaptık. Yaklaştı, menteşeleri göster. Göster menteşeleri. Bak bir tane buraya, bir tane buraya. Baran motoru tut. Bir katlayalım. Bak şimdi. Daha sağlam oldu. Daha iyi, daha sağlam. Ortaya bir destek daha atacağız. Yarın da sağ tarafı yapacağız. Pazar günü de Allah nasip ederse motorumuzu tekrardan suya indireceğiz. Ee, Pazar günü gündüz vakti yapacağız bunu. Gece işinden hayır gelmiyor. Muhammed Usta bizi kaldırdı. Gecenin saatinde götürdü denize.
Benim suçum yok.
Tabii.
Bütün suç ondan.
He aynen. Fatih Sultan Mehmet denizde, denizde ters döndü. <laughs> Fatih Sultan Mehmet mezarda ters döndü. Şey yapalım. Toparlayalım. Bugünlük bu kadar yeter. Arkadaşlar bir dahaki güne yani yarın görüşürüz.
Arkadaşlar sanayiye geldik. Ee, biz bu şekilde bir kilit sistemi yapacağız. Şuraları deldik. O e, menteşelerin bulunduğu yere bunu yerleştireceğiz. Ondan sonra kanolarımız suyun basıncından bu şekilde katlanmayacak, kapanmayacak. Yani beş milimlik biz aça dört tane delik açtık. dört tane de karşı tarafını açacağız. Bu şekilde bunu kilit sistemi olarak kullanacağız. Çağrı ustamızın ellerine kollarına sağlık. Çok teşekkür ederiz. Bize yardımcı oluyor. Bir tanesini deldik arkadaşlar. Geriye kaldı üç tane. İki bir tarafa, iki bir tarafa olacak şekilde ayarlayacağız. Ondan sonra motorumuzu suya indireceğiz nasip olursa. Şu sanayi ortamına da var ya bayılıyorum, yemin ederim. Şu makineler falan. Ben sanayi adamıyım abi. Şu makinelerin bir güzelliğine bakar mısınız? Beni çekiyor yani böyle şeyler. <laughs> Neyse arkadaşlar, dükkanda görüşürüz. Evet arkadaşlar, tornajdan geldik. Demirlerimizi bu şekilde kaynattık. Şey deldik. Sonra buraya yerleştirdik. Öbür tarafı örnek olarak göstereyim. Bakın buraya vidalı şekilde yaptık. Bu vidaları söktüğümüz zaman katlanıyor. Vidaları taktığımız zaman kilitleniyor. Denize kilitlenmesin diye bunları takacağız. Seyir halinde giderken de bunları sökeceğiz. Hızlı bir şekilde dört tane, iki buraya iki buraya olacak şekilde ee, ayarlayalım. Ondan sonra yarına yetiştirmeye çalışalım arkadaşlar.
Hadi inşallah.
Su motorunu unuttum.
I spent the last two weeks just grinning. I spent the last two weeks just grinning. Trying to work you out is killing. Ever since my heart's been missing.
Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz üzere motorumuz şu an suyun üzerinde. Hareket halinde gidiyor. Bakın. Denizin ortasındayım. Motorumuz da çalışıyor. Hiçbir problem yok. Bak. Karadakilere falan selam verebiliyorsun. Şöyle buraya da çıkabiliyorum arkadaşlar. Şöyle ayağa da kalkabiliyorum. Şurada da bir deniz motorumuz var, böyle böyle götürüyor bizi. Manzaramız güzel. Şöyle karşıdaki tersaneye doğru gidelim gelelim bakalım. <laughs> Evet, gayet başarılı bir şekilde gidebiliyoruz vallahi. <laughs> Drone'umuz da burada. Evet. Neyse, testimiz başarılı arkadaşlar, gördüğünüz üzere. Şimdi e, az önce zaten A T V Haber geldi, ona da röportaj verdik. Şimdi çıkıp e, Show Haber'e röportaj vereceğiz. Bakalım. Ondan sonra karada biraz gezmeyi düşünüyorum. Karada biraz piyasa yapacağım. Ondan sonra gideceğim, e, başka bir yerden denize ineceğim falan. Buradan Beykoz'a sipariş var mı? Motorumuzu denizden çıkardık. Şimdi karada evimize gidiyoruz. <laughs> Hem denizde hem karada. Gel yaklaş. <laughs> Şuraya doğru al. Orada dur, beni bekle. Git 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 git.
Kaymasın.
Yok, yavaş yavaş gidersen kaymaz. Yavaş yavaş. Fazla gaz verme. Tamam, burada bekle, ben alırım. Arkadaşlar denizden çıktık, şimdi de dükkanımıza geçiyoruz. Ee, bir de dışarıdan bir görüntü alalım.
Abi Mustafa abi kendini de anlatamıyor.
Abi muazzam bir şey ya. Şimdi denizden çıktı. Demin denizde yüzüyordu. Şimdi de karada gidiyor. Bakan bir daha dönüp bakıyor bu nasıl bir şey diye.
YouTube kanalımız falan da var. Ee, büyük geniş kitlelere hitap ediyoruz. Kendileriyle de zaten bu konuyu en ince detayına kadar konuşmuştuk. Bu motoru komple A'dan Z'ye izole ettik, komple söktük. Tesisatını deniz suyuna dayanıklı olacak şekilde güzelce koruma altına aldık. Aynı şekilde bakın motor denizin içerisindeyken dahi çalışmaya devam ediyordu ve halen şu an çalışıyor. Daha istop etmedi. Ben bu motosikletin kanatlarını kapattıktan hemen sonra e, karada gitmeye aynı şekilde devam edeceğiz.
Peki ne
Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz üzere motorumuzu yaptık, bitirdik, projemizi e, hayata gerçekleştirdik. Motorumuz suda gayet güzel bir şekilde yüzdü. E, ama deniz motoru biraz güçsüzdü. Onu da güçlendireceğim. Onun haricinde başka bir sorunla karşı karşıya kalmadık. Haberciler geldiğinden kaynaklı arkadaşlar, basın mensuplarının geldiğinden dolayı e, videoyu e, buradan sahile gitme aşaması falan çekemedim. E, boyama aşaması ve silikon işleri vardı. Onları da hallettim. Ama onları kayıt altına alamadım. Onun haricinde arkadaşlar dediğim gibi projemizde herhangi bir problem yok. Ee, çok şükür projemizi hayata geçirdik. İlerleyen dönemler için bu projeyi daha da geliştirmeyi düşünüyorum şu an için. Allah nasip ederse projemizi daha da güçlendireceğim diyorum. Onun haricinde söylemem gereken bir şey yok arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.